Bunu böyle adam edebilirsek edecek, edemezsek yapacak bir şey yok. Biz üstümüze düşen görevi tamamlıyor ama.
Elimde bu kap sana gelsin. Acıttı mı ya canım affedersin. Bizdeki bu vibe göremezsin. Elindeyken değerini bilemezsin.
Kafamdaydım 24/7 yalanlar. Duydum ki el koynundan çok çabuk sıkılmışsın. Dönmek için bin çare bin yol arıyormuşsun. Gel gör ki ben de rüzgar en sert poyrazdan eski.
Bu hayatını koklaması çok zor. Şimdi yap sakın yarına bırakma. İstediğim olur hem de istediğim dakika. Dumanını çek sanki etkisi plaka. Hayatından defol hadi kırmızı kartla. Anla bu kadar uzatma. Yaşıyorum hayatımı.
Bırakalım onları canım, konuşalım senli benli. Arada bir estir fanı, yaz günü telli telli. Ay yalansız dolansız söylenirim ben. Sen arandın arandın. Bırakalım onları canım, konuşalım senli benli. Arada bir estir fanı, yaz günü telli telli. Ay yalansız dolansız söylenirim ben. Sen arandın.
Her şey söz verdiğim gibi canının yanmasını ister miyim? Korkma yarım üzmem seni, bari haber ver küs gelmeyin. Saçına rüzgar değsin, ona da kıskanırım ben bilmez misin? Azıcık gül de güller açsın gözüm, bir gençliğim var onu da ister misin?
Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan let's go baby. Sıfırdan yüze kadar alırım her şeyini, hiç anlayamazsın baby.
Hatun istiyor her an beni uf. Bu gece bela benim. Yavruya baktım fena dedim. Döşemeye devam. Devam değil mi? Hatun istiyor her an beni uf. Bu gece bela benim. Yavruya baktım fena dedim. Döşemeye.
Hayat sizin, şehir sizin, para sizin, aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen. Aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Buralarda patlar geceleri mahallenin bebeleri haplar falan o dolaplar bir dönemedi. Hızlıyız dayı gözler bizi göremedi. Bırak gözü kendi gölgem bile çözemedi. Varsa çiçek yapıştır içek baktın manita kaşar siktir.
A bientôt. A bientôt.
Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan let's go baby. Sıfırdan yüze kadar alırım her şeyini, hiç anlayamazsın baby. Çaba göster yürek para ister baby. Of bir baksan bir de öyle baby. Vallahi billahi kaçırdım orospulardan Ali Zeki sana gibi lady. Sayre vesaire. Bırakalım onları canım, konuşalım senli benli. Arada bir estir fanı, yaz günü telli telli. Ay yalansız dolansız söylenirim ben. Sen arandın arandın. Kanar gönlümde senin elinden, bu yanı ağlamakla geçmez böyle. Dolarsa birden düşme gözümden, cefan da güzeldi seni sevmekte. Değil düşman gibi affedip Verilen hangi söz tutuldu ki? Söyle şimdi hangimiz mutlu ki? Tek taraflı bittiğine değdi mi? Hangimiz başını önüne eğdi? Kimi sever gider, kimi üzer gider. Kişiye göre de değişebiliyor. Kimine can feda, kimi bir elveda diyemeden de bitirebiliyor. Görmeyeli de çok oldu demişsin, kim bilir nasıl nicedir halin. Hatırımı da sorar olmuş, değişmişsin zamanla sen de bir hayli. Sen gideli çok oldu, alıştım bendeki hüzünün çocuksu halin. İçimde sen varsın, bu yüzden kendime iyi baktım bir hayli. Outside, 29, G5, Seaside. I've been losing friends and finding peace. But honestly that sound like Sırrını bilemediğim bir çekim var, beni kıskıvrak ele geçiren. Düşünsem ne olur düşünmesem, beni çılgına çeviren neydi? Dirensem ne olur direnmesem, senin eşini seçiyor haydi. Hadi deli oğlan, hadi belime dolan, hele bir öp bakalım. Bak deme, bana bakarım gözüne, gül deme, bana gülemem yüzüne. Bak deme, bana bakarım gözüne, gül deme, bana gülemem yüzüne. Bırakalım onları canım, konuşalım senli benli. Arada bir estir fanı, yaz günü telli telli. Ay yalansız dolansız, söylenenim ben. Sen arandın arandın, şimdi yalnızlık fihriste eski sevgili. Aksın mutsuzluktan, saçlarından, gözlerinden, ben değil duran sözlerinden. Senden benden.
Hayat sizin, şehir sizin, para sizin aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan let's go baby. Sıfırdan yüze kadar alırım her şeyini, hiç anlayamazsın baby. Çaba göster, yürek para ister.
Eksik olsun vallahi istemez. Vicdanım konuşacak, uykularım kaçacak. Bütün olup bitenin hesabı sorulacak. Bir baktım çabucak ne varsa kalp acıtacak.
Bırakalım onları canım, konuşalım senli benli. Arada bir estir fanı, yaz günü telli telli. Ay yalansız dolansız, söylenenim ben. Sen arandın arandın. Hiçbir şey istemedim, ne yatak ne oda ne de ev. Sen de bırak her şeyi, sadece beni sev. Sırrını bilemediğim bir çekim var, beni kıskıvrak ele geçiren. Düşünsem ne olur düşünmesem, beni çılgına çeviren neydi? Dirensem ne olur direnmesem, senin eşini seçiyor haydi. Hadi deli oğlan, hadi belime dolan, hele bir öp bakalım. Bırakalım onları canım, konuşalım senli benli. Arada bir estir fanı, yaz günü telli telli. Ay yalansız.
Ya ne yapıyorsunuz siz? Yasa hükmün gereğince bu infaz gayrimeşru müdafaa ve hattı hümayundur ya. Ne yaptınız zannediyorsunuz? Ben onun avukatıyım.
Müpetepür geliyor, mütepür her
Geri dönemedim arsızca, kaçtım dalıma arsızca. Belki kalamadım aklında sever gibi yaptığından. Geri dönemedim arsızca.
Yatık alayım diyor günde kaç sürtük. Instagram'dan dürtüp senden koku yapacağım. Tuzaklarda bir yerlerde bir anda senden makas alacağım, bana hayran kalacağım. Elinden tutacağım pırlanta.
He loves how I ride it. Hop on a dick, I made him get excited. It's pussy
Hey dynamite, turn to a million and we all rich. That's just how I feel.
The last one not to get the dough. No way. I one of you bucket head hoes. No way.
Hey dynamite, turn to a million and we all rich. That's just how I feel.
The last one not to get the dough. No way. I one of you bucket head hoes. No way. Hit the streets and we break the code. No way. I wanna be your vacuum cleaner, breathing in your dust. I wanna be your Ford Cortina. I will never rust. If you like your coffee, let me be your coffee pot. You call the shots, babe. I just wanna be yours. Secrets I have held in my heart are harder to hide than I thought. Maybe I just wanna be yours. I wanna be yours. I wanna be yours. Aslında Hani ben de birizdin, başkasında hiçtin, öyle derdin. Hani bitmez idi mutlu sonlar, gizlenmezdi. Hani ben de başlayan başkasında kolay kolay bitmezdi. Ahımı aldın gelsen de affetmezdim. Bugün varım yarınım yok.